Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renk ip kullanarak öreceğim, evde kalmış iplerinizi de değerlendirebileceğiniz harika bir örgü modelini paylaşmak istiyorum. Modelimi orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanarak örüyorum ve modelimi örüyorken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Modelimin ilmek sayıları 2 ve 2'nin katlarından oluşmakta. Ben küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için yeterli sayıda ilmeklerimi attım. Bir düz bir ters lastik çalışması yaptım. Şimdi modelime pembe ipimle devam edeceğim. Pembe ipimi şöyle bağlıyorum. Ve ilk ilmeğimden itibaren örgümün ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında sıradaki iki ilmeğimin arkasındaki boşluktan geçiş yaparak bir ilmek çıkartıyorum. İlmek çıkarttıktan sonra iki tane öndeki bu iki tane ilmeğimin arasından geçiş yaparak ikisini beraber örüyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin arkasındaki boşluktan şöyle bir ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin arkasındaki boşluktan geçiş yaparak bir ilmek çıkartıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum.
Şişimde sırada bekleyen iki ilmeğimi örmüyorum. Bu iki ilmeğin arkasındaki boşluktan geçiş yaparak bir ilmek çıkartıyorum ve sıradaki o iki ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar sıra sonunda aynı işlemi yapıyorum ve kenar ilmeğimi de örerek ilk modelimi tamamlıyorum. Şimdi yeşil ipime geçiş yapacağım. Yeşil ipimle bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde şimdi ilmeklerimde kaydırma yapacağım. İlk ilmeğimden sonra bir tane ters örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasındaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve sıradaki iki ilmeğimi örmeden arkasındaki boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin arkasındaki boşluktan bir ilmek çıkartıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde modelime devam ediyorum. Sıra sonunda kenar ilmeğimden önce bir tane ilmeğim kalacak. O ilmeğimi de ters olarak öreceğim. Böylece ilmeklerimizin yeri kaymış olacak ve modelimiz ortaya çıkacak.
Evet. Şimdi bu öndeki iki ilmeğimin arasından arkasından geçiş yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğimden önce bir tane ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Modelimiz bu şekilde iki kurulumdan oluşuyor. Şimdi tekrar pembe iple modelimi kuracağım. İlk başta yapmış olduğum işlemin aynısını yapacağım. Beraber tekrar kuralım arkadaşlar. İlk ilmekten itibaren bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıradaki iki ilmeği örmeden arkasından şöyle aradan bir ilmek alarak öndeki iki ilmeği beraber örüyorum. Tekrar bu iki ilmeğin arkasından bir ilmek çıkartıyorum ve öndeki iki ilmeği beraber örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıp öndeki iki ilmeği daha sonra beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Sıradaki iki ilmeği örmeden atlıyorum. Arkasından bir ilmek çıkartıyorum ve sonrasında bu iki ilmeğe dönüş yaparak ikisini beraber örüp kesiyorum. Kenar ilmeğimi de örüp modelimi üçüncü kez tamamlamış oldum. Şimdi modeli dördüncü kez kuruyorken yine aynı şekilde yeşil ilmeğimle bir sıra boyunca düz öreceğim. Arka yüze geçtiğimde yeşil ilmeğimle ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra İkinci ilmeği ters olarak öreceğim ve sonrasında model kurulumumu yapacağım. Modelimiz bu şekilde kendini tekrarlayarak devam eden bir model. Şöyle biraz daha büyük bir parça üzerinde nasıl göründüğüne de bakalım. Bakın şöyle çok güzel, değişik renklerle kombinleyebileceğiniz, birkaç renk kullanarak da örebileceğiniz harika bir model arkadaşlar. Örgümün arkadan görüntüsü de bu şekilde. Evet, yine bir model anlatımımın sonuna geldim. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur, anlatabilmişimdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.